Cumartesi akşamı ligin son zamanlardaki en formda takımı Tofaş ile son anda Euroleague'de F4 kapısından dönen Fenerbahçe Beko'nun play-off maçını izlemek için büyük bir heyecanla TV karşısına geçtim ancak daha fare doğurdu, oyunun hiçbir anında Fenerbahçe, Tofaş'ı oyuna sokturmadı, Euroleague sertliğinde savunma ile başladılar ve tüm oyuncularından en iyi verimi alarak tam bir antrenman maçı yaptılar, seyirci baskısı dahi olmayan bir ortamda Tofaş da sadece Toure bir şeyler yapmaya çalıştı ama bir yere kadar başka hiçbir oyuncudan yardım gelmedi, Ennis ve Doyle'yi hiç bu kadar kötü oynarken görmedim, Gray, 1'e 5 hücum ederek ne yapmak istiyor, takımı resmen baltalıyor, takım olarak böyle savunma yaparsan hele hele play-off'ta galibiyet alman mucize olur. Maçın bir bölümünde Fenerbahçeli oyuncular antrenmanda dahi olamayacak şekilde ellerini kollarını sallayarak turnikeler attılar, bunlara bırakın savunmayı dokunan bile olmadı, Şehmuz'u NBA oyuncusu yaptılar. Şöyle bir görüntü gördüm, Tofaş'ın son yükselişi ve iyi oyunlar ile play-off yapması oyuncuları tatmin etmiş, böyle play-off eşleşmelerinde favori olmayan takımların oyuncularında maçın kırılma anlarında iki maç kaybedince eleniyoruz, sezon bitiyor, zaten isteneni de yaptık psikolojisi ile maçı çabuk bırakabilir. İşte Tofaş bana tam da bu ruh halinde görüldü, bu çok yanlış. Çarşamba Bursa'da belki bu sezonun son maçına çıkılacak ve taraftar böyle bir oyunu ve anlayışı hak etmiyor, çıkın sonuna kadar mücadelenizi yapın, gururunuzu kurtarın. Bu teslimiyetçi görüntü son aylardaki mücadelelere hiç ama hiç yakışmadı.